Hep MVP olduğumuz oyunları mı atacağız kardeş? Biraz da normal oyun atalım. Sonuncu <laughs> olduğumuz. Oy, montajlar bitti şimdi. Of, bir Valorant var ya. Efsane akar ya. Oh, bir Valorant'ımız var. Şifresi neydi la bunun? Ha. Hemen. Hadi bakalım. Kalıcı uzaklaştırma. Bu hesap yasaklı. Üçüncü parti yazılım kullanımı nedeniyle kalıcı olarak uzaklaştırıldı. Lan ben son maçta 10 vurdum 10. Üçüncü parti yazılım. Amına kodum ne üçüncü parti ya? <laughs> Ah, sikerler oyunlarsam siksinler beni ya. Siktir git. Öyle ha. Al. Al sana. Al sana üçüncü parti. Al sana üçüncü parti. Al yazılım. Siktir git. Taşak mı geçiyor bende ya? 327 GB ne lan? <laughs> Kaldır. Kapan sen de. Siktir git. Şimdi kaldır. Heh. Siktir git. Vanguard'ını da götür. Yavşak.
O gün Serdar Kaya'nın Valorant silmesiyle beraber bir akım oluştu. Herkes Valorant silmeye başladı. Bugünlerde yani tarihler 27.01.2022'yi gösterdiğinde tam o videonun üstünden bir yıl geçti. O videodan sonra Valorant için hiçbir şey yolunda gitmedi. Geçtiğimiz saatlerde iflas ettiğini duyuran Valorant bir efsane olarak tarihe gömüldü.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Serdar Kaya. <laughs> Saat bu sefer 1:03 değil arkadaşlar. Bundan 2 gün önce kadar montaj bitti. Valorant'a gireyim dedim ve aynı o hatayı gördüm. Üçüncü parti yazılım nedeniyle banlandınız. Üçüncü parti yazılım derken ne? Hile mi kullandım? Orası. Niye ban yediğimi ben de bilmiyorum. <laughs> Mail attım. Maile geri dönüş olarak saçma sapan bir şey geldi. Yani yazdılar işte sohbetten ban yemiş olabilirsiniz. Sohbetten ban yemişseniz belli bir süre sonra kalkacaktır. Diğer türlüsüne affımız yoktur. Ben neden ban yedim? Yaz bana yaz. Ben bilmiyorum neden ban yedim. Neden ban yedim diye orada güzel bir konuşma yaptım. Ama şuradan ben size hatta konuşmaları da göstereyim. Ne yazmışım, ne etmişim. Şimdi Hivit ban diye başlığı adında bir şey atmışım. İyi günler. Dün oyuna girmeye çalıştığımda hesabım banlanmış olduğunu ve Hivit ban yediğimi gördüm. Üçüncü parti yazılımdan ötürü. Üçüncü parti yazılımdan ötürü <laughs> cümle bilir de bitiyor. Ben yayıncıyım. Bu nedenle arkada tonlarca, bura biraz saçma yazmışım ama olsun. Tonlarca program açık olabiliyor. Şahsen bu kararın yanlış olduğunu ve hatalı olduğunu düşünüyorum. Tekrardan incelenip bana dönüş sağlarsanız sevinirim. Mailimi yazmışım, kanal linkimi bırakmışım. Merhaba Aziz Can. Bizimle iletişime geçtiğiniz için teşekkür ederiz. Sistemimizde sohbetle ilgili rahatsız edici davranışlar nedeniyle oyun içi yazılı ve sesli iletişim Kullanmaktan kısıtlandığınızı gözlemliyoruz. Bakın, oyun içi yazılı, sesli, sohbet, rahatsız edici bir şekilde bir şeyler yapmışım, banlanmışım diyor burada. Burada öyle diyor. İstemcide kısıtlamanın ne zaman sona ereceğini görüntüleyebileceksin. Şu anda kısıtlama hakkında ek ayrıntı veremiyoruz. Eğer sohbet dışında bir ceza aldıysan üzgünüm ki geri dönüşü yok bunun. Ben sohbette zaten sohbetle alakalı bir ceza almadım. Sohbetle alakalı. Yani ben aşağıdan millete küfür etmiyorum. Ayrıca ya da mikrofona basıp aa senin var ya diye küfür etmiyorum. Diğer türlü ceza aldıysan zaten geri dönüşü yok diyor. Ben neden ceza aldığımı da bilmiyorum bu arada. Üçüncü parti yazılım diyor da. CS'de misal böyle bir sıkıntı vardı. OBS gibi başka programları da üçüncü parti yazılımı olarak algılıyordu. Yani kayıt yaparken bile güvenli giriş yapamıyordu. Öyle bir şey yani OBS'ten kayıt alırken. Şimdi bütün Valorant ajanları için oyun içerisindeki en iyisini oynayabilmelerini sağlayacak koşulları sağlıyoruz. Bu oyunumuzun denetimleri güvenli, adaletli ve delaletliyi bilmem ne olduğunu. Delaletli ne? Ne demek delalet? Delalet ne demek? Yol göstermek, kılavuz etmek. Değişik. Olması anlamına gelir. Göreviniz ne olursa olsun başkalarının onurlu ve saygılı davranmasını, başkalarına onurlu ve saygılı davranmanızı istiyoruz. Tamam. Bu adam akıllı bir açıklama yok zaten burada. Ben bundan önce 152 yani hata kodunu atmıştım. Hivitban'ın hata kodunu atmıştım. Bunu daha önce atmıştım normalde. Buna cevap gelmemiş. Daha yeni 8 saat önce cevap gelmiş. Buna ben bakmamıştım. Buradaki yazış biçimim de daha kötü. Burada değişik. Oyuna girdiğimde enteresan bir biçimde Hivit ban yediğimi gördüm. Nedenini ve süresini öğrenmek için yazıyorum. Bakın, nedenini ve süresini öğrenmek için yazıyorum. Dedim neden ban yedim ve süresi ne kadar? Hani bildiğim. Ben yayıncıyım ve girdiğim bütün oyunları video kaydında alıyorum. Kanalımın linkini atmışım. Yardımcı olup bu maile geri dönüş sağlarsanız sevinirim. Şimdiden destekleriniz ve yardımlarınız için teşekkürler. İyi günler. Teşekkür ederim. İyi günler yazmışım. Selamlar. Aleyküm selam. Kötü haber elçisi olmak istemem ama nokta Smurf Rainbow kullanıcı adlı hesabınızı kontrol ettiğimde hesabınızın cihaz banı uygulandığını görüyorum. Okey. Nedir bu cihaz banı diye soracak olursanız, oyun kurallarını ihlal eden 3. parti uygulamalar kullanan, oyunlardaki bug'ları, hataları kendi lehine kullanarak diğer oyuncu arkadaşlarımızın deneyimini negatif etkileyen, haksız kazançlar sağlayan kişilerin hesaplarına uygulanan bir disiplin işlemidir. Bu disiplin işlemini alan kişilerin hesapları kalıcı şekilde uzaklaştırılır. Hile kullananlar cihaz ise belirli bir süre cihaz banı uygulanır ve farklı hesapların da bu cihazdan oyuna girmeleri engellenir. Yani diyor ki sen hile kullanmışsın. Üçüncü parti yazılım diyor burada bak. Üçüncü parti yazılım aşağıda diyor sen hile kullanmışsın. Hileden dolayı ban yemişsin.
Yani bilgisayarımı hacklememişlerse. Yani ben girdiğim bütün oyunları kayda alıyorum zaten. Şurada yani daha sildiklerim var tonlarca. Daha yüklemediğim Valorant videoları var. Belki yüklerim. Bu videonun başında da bir Valorant videosu izlediniz büyük ihtimal. En son maçım oydu. 10 kill aldım, ondan sonra banlandım. 10 kill aldığım için banlandığımı düşünüyorum. Genelde MVP oluyorum zaten. Yani çok iyi oyuncu değilim, çok kötü oyuncu da olduğumu düşünmüyorum şahsen. Neyse, buraları uzat. Cihaz banı sona erdikten sonra farklı bir hesapla aynı cihazdan oyunlara devam edebilirsiniz. Fakat ceza alan hesabın ile oyuna tekrar devam edemeyeceğini üzülerek bildirmek istiyorum. Benim zoruma giden o hesabın banlanması falan değil. Yani bir emek yok adam akıllı. Gümüş 3'tü hesap banlandığı zaman. Gümüş 3'tü. Yani banlansa ne, banlanmasa ne. Zaten ben video çekmek için giriyorum. Edemeye üzülerek belirtmek istiyorum. Eğer ceza alan hesabın ile oyuna girmeye çalışırsan 61 hata kodu ile karşılaşacaksındır. Cihaz banı bitmeden farklı hesaplardan o cihaza giriş yaptığında da 152 hata kodu ile karşılaşacağını bilmen önemli. Cihaz banı bittikten sonra yeni bir hesap oluşturup her türlü uygunsuz program ve davranıştan uzak durun. İnşallah ben OBS'ten dolayı ban yediğimi düşünmüyorum şahsen. Ha tamam, pardon. OBS'ten dolayı ban yediğimi düşünmüyorum. Başka bir program olabilir. Yani arkada farklı farklı programlar açık olabiliyor şu an. Şu an açık değil misal. <laughs> 150 cihaz banı bittikten sonra yeni hesap oluşturup her türlü uygunsuz programdan uzak durun. Hiçbir sorun yaşamadan oyunlarını devam edin. Cihaz banı kalkacağı tarih ise bundan 4 ay sonrası. Yani ben 4 ay sonra niye gireyim bu oyuna tekrar? Bu konuyla ilgili anlayışınız için teşekkür ederim. Kendine iyi bak. Hoşça kal. Değişik bir şekilde üçüncü parti yazılım diyor. Bilmiyorum yani. Valorant raflara kalktı o zaman. Uçuyorum. <laughs> Hey. Neyse, sağlık olsun arkadaşlar. Bize oyun mu yok ya? Farklı farklı oyunlar artık bir şeyler deneyeceğiz. Başka oyunlar atacağız artık, olmadı. Aa, beni banladılar ya. Beni banladılar. Beni banladılar. Beni niye banladınız? Şerefsizler. Köpekler, haysiyetsizler. Şaka maka bir yana arkadaşlar. O kadar. <laughs> Bakalım. Yani oyun çok sektörde girip oynarız yani. Niye <laughs> hileyle oynamak zavallılıktır ya. Eli kolu tutmayanlar oynar. Kardeş biz her maç vuruyorduk 20-25. Ben niye hile açıyorum? <laughs> Neyse arkadaşlar. Her şeyin güzel bir sonu var. Ben uzun zamandır sürekli her gün Valorant videosu atıyordum. Nasip değilmiş demek ki, artık başka tür oyunlara da yöneliriz. Birkaç gündür kanala videoda geldi. Ama ben bu işte gelişeceğim. Öyle ya da böyle gelişeceğim. Başka çıkış yolu yok, çaresi yok. İnşallah videolarımı beğeniyorsunuzdur. Bana destek olmak için videoları beğen, yorum yap, arkadaşlarınızla, yakın çevrenizde videoları paylaşın. Ben abi bu şekilde destek olup benim kanalımın büyümesinde sizlerin de katkısı olabilir.
Diyorum ve sizleri çok sevdiğimi tekrardan her videoda olduğu gibi belirtmek istiyorum. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Tam bir saniye kala başlattım. Hani biz de böyle bir profesyoneliz. Anlatabiliyor muyum dayı?
Oh my god.
Ya my god. Kardeş şimdi tak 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 tak. Şaka yaptım, öyle de demeyelim şimdi. Çünkü bizi vuracaklar.
Güncellemede ne değişti?
Bilmiyorum ki kanka. Güzel olmuş diye. Ne değişti diye adam. Neyler değişti?
Bazı noktaları değişmiş haritanın.
Ha. Çiçek mi çek eklemişler desene.
Yok edildi.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Hani istedikleri kadar seri girsinler, burada Serdar Baba varken
<laughs>
5 kişi var, 4'ünde katkım var. He?
Senin main'in seçtir kanka.
Aynen kanka, ben Reyna ile oynayamıyorum ya. Ben şey kafasına giriyorum ya. Reyna'yım rushlayayım kafasına giriyorum ya. Vuruyorlar beni.
Hocam pijama pijama.
Oğlum bunlar kendini deliliğe mi vuruyor?
Kanka arkana dikkat et Serdar.
Niye?
Burada hala.
Helalsin.
Son 30 saniye.
Diğeri şeydeydi, laham.
Dostlarımı yok edemez.
Kardeş sen nazar vurdun bana ya. İnsan bir maşallah der, sen de sen main'i seç böyle böyle.
Hepsi önünde.
Daha çok çalış.
Ayakta kalan son oyuncu.
Onu da
nasıl gitmiyor kafa ya?
Evet, bırakmaman lazım.
Öldüm bitti, bırakmamıştım ki. Vurdum birine de HS attım. 100 vurmuş.
Tutarıp dölem ayağımına.
Düşman görüldü.
Kanka iki kişi sağda hemen.
Bir düşman kaldı.
Biri öldü.
İşte bunlar artık bundan sonra sürekli bel gelecek.
Yerleştiriliyor.
Birisi hemen önünde Serdar.
Uzun da bak.
Solda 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 solda. Orada.
İyi denemeyin.
Bir düşman kaldı.
Canı low, bayağı low. 80 vurmuşum. Helal.
Bakın şimdi.
Pencere sağımda.
Helal, benim SD 30 vurdu.
İyi savaş.
Orada, yat orada. Omen arkanda, Omen hızlı, Omen hızlı. Tamam vurdu.
Bir düşman kaldı.
İkisi de orada, ikisi de orada. Helal.
Helal olsun, bu kadar basit ya.
Gözlerini kapatalım.
Tamam.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Sarmal bomba yolda.
Dolduruyorum.
Sarmal bomba yolda. Spike yerinde. İyileştiriyorum. Dolduruyorum.
Ya amına kodum oğlum ne ara dolan?
Sayda girelim, ben kör edeyim.
Kanka.
Jet indirildi.
Tertemiz vurdum ama ha. Kanka çık duvar kurayım kanka. Kanka yapma yap. Öleceğim ben şimdi. Al.
Bariyer kuruldu.
Bir düşman kaldı.
Kanka.
O da üstte. Oradan yavaş tam solunda. Hadi.
Aa, ben onu alacaktım.
Kanka, sana ne buldum Serdar?
Abi çok
Ha?
Son sayı.
salak orospu gibi oynuyor amına koyayım.
Sana ne buldum?
Aldıkları nefesi hak
Vay kral bak moralimi nasıl düzelteceğini biliyor. <laughs> Ya bu maçtan sonra düzeliriz ya.
Aynen.
Short dikkat.
Sarmal bomba yolda.
Yok.
Burada jet.
Düşman görüldü.
Bir düşman kaldı.
Senin için kanka bu. Seni kim öldürür lan?
<laughs> Adamsın.
Dolduruyorum.
Bu da senin için kankam.
<laughs> Niye küfür ediyorsun ya?
Kanka seni söylüyorum. Bana küfür etti çünkü özelden.
<laughs> Şöyle ki kullandın ama.
Bu sana olamadı.
Saldıranlar kazandı.
Hadi şu
Adam çok güzel yazdı. Bizim Kijo sürekli alttan yazıyordu ya. Diyordu bak çok güzel bir atasözü var. Doğru söylüyor. Adam oynadı, biz sadece kazanmış sayıldık. E ben ne sen.
Kaç puan oldu?